Kareköklü ifadeler dördüncü test ikinci soru. Yukarıda verilen mavi kartlar üzerinde yazılı olan ifadelerin her biri yeşil kartlarda yazılı olan ifadelerin her biriyle bir kez çarpılıp elde edilen sayıların her biri aşağıda verilen on altı beyaz karta bir sayı gelecek biçimde yazılıyor. Buna göre doğal bir sayı yazılı olan beyaz kart sayısının doğal sayı yazılı olan beyaz kart sayısının irrasyonel bir sayı yazılı olan beyaz kart sayısına oranı beş bölü on bir olması için üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Yani doğal sayı beş tane olacak, irrasyonel sayı on bir tane olacak şekilde e, üçgenin hangisi olduğunu soruyor. Öyleyse şimdi burada verilen sayıları birbiriyle çarpacağız. E, kaç tanesi doğal sayı onu bulacağız. Kaç tane hangisine eklenmesi gerekiyor? Kaç tane hangisinden eksik var onu bulacağız. Ona göre seçenekleri kontrol ederek üçgenin değerini bulacağız. Şimdi önce şunları e, karekökten çıkabilenleri çıkaralım. Çıkamayanları a kök b şeklinde yazalım. Çünkü çarpma yaparken kolay olacak. on sekiz dokuz çarpı ikidir. dokuz dışarıya üç kök iki olarak çıkar. Bu kök iki zaten. Bu dört. E, bu kök üç. E, sekiz dört ile ikinin çarpımıdır. iki kök iki olur. E, yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. üç kök üç olur. on iki dört çarpı üçtür. Bu da iki kök üç olur. dört iki olarak çıkar. iki kök üç olur. Şimdi çarpalım. Önce bununla yani üç kök iki ile hepsini tek tek yazacağım. dört tane bulacağım. Sonra kök iki ile dördünü çarpacağım. dört tane bulacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi bunu üç kök iki ile çarpıyorum. üç kök iki ile çarparsam üç kök altı olur. Bunu üç kök iki ile çarparsam üç kök iki şuraya yazayım. Katsayılarını çarpıyorum. altı. Daha ayrıntılı mı yazsam şuraya acaba? üç kök iki çarpı iki kök iki. Katsayılarını çarpıyorum. altı kök iki ile kök ikinin çarpımı iki, on iki oldu. Bu on ikiyi de buraya yazdım. Şimdi üç kök iki ile bu defa da üç kök üçü çarpacağım. üç kök iki çarpı üç kök üç. üç kere üç dokuz. iki ile de üçü çarparsam dokuz kök altı. Şimdi üç kök iki ile de iki kök üçü çarpacağım. üç kök iki çarpı iki kök üç. üç kere iki altı. iki kere üç altı. altı kök altı. Bu da altı kök altı oldu. Ee, şimdi kök iki ile çarpacağım. Kök üçü kök iki ile çarparsam kök altı olur. Onu yazdık. Kök iki ile iki kök ikiyi çarparsam iki kök iki çarpı kök iki. Kök iki ile kök ikinin çarpımından iki gelir. Bir de burada iki var. dört oldu. Doğal sayı oldu yani. Kök iki ile üç kök üçü çarpacağım. Ee, kök iki ile üç kök üç.
E, katsayısı üç oldu. Karekökün içinde iki var, üç var. Çarparsak altı oldu. üç kök altı oldu. Kök iki ile son olarak da bunu çarpıyorum. Kök iki ile iki kök üçü çarparsam iki, iki kere üç altı. E, bu da iki kök altı oldu. Evet, şimdi dört ile çarpacağım. dört ile sıra. dört ile kök üçü çarpacağım. dört çarpı kök üçten dört kök üç olur. Biri doğal sayı, biri karekökse ikisi yan yana yazılır. dört kök üç olur. Şimdi dört ile dört ile iki kök ikiyi çarpacağım. iki kök ikiyi çarparsak sekiz kök iki olur. dört ile üç kök üçü çarparsam on iki kök üç olur. dört ile iki kök üçü çarparsam o da sekiz kök üç olur. Burası da sekiz kök üç. Şimdi bir, iki, üç, dört tane kaldı. O da üçgenin çarpımı zaten. Üçgende bunu çarpacağız. Üçgende bu sekiz, kök sekizi çarpacağız. Üçgenle yirmi yediyi çarpıp bu dört sayıyı bulacağız. Şimdi elimizdeki sayılara bir bakalım. Bu sayılardan beş tanesi doğal sayı olacak, on bir tanesi irrasyonel olacak. Doğal sayı olan on iki var. Karekök işlerine bakalım, çıkabilen var mı? Kök altı, kök altı, kök altı, kök üç, kök üç, kök üç, kök üç. Bunlar çıkamayanlar. on iki doğal sayı, bir de dört doğal sayı. Yani doğal sayı elimizde iki tane var. İrrasyonel sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de irrasyonel sayı var. Yani buna üç tane gerekiyor. Buna da bir tane gerekiyor. Şunlar gerekenler. Şimdi kök beş ile bunları çarparsam üç tane doğal sayı olur mu? Bunu kontrol edeceğim. Ee, kök sekiz ile bunları çarparsam üç tane doğal sayı gelir mi? Bunu kontrol edeceğim. Tek tek kontrol etmemiz gerekiyor. Şunları karekökten çıkarırsak doğal sayı yapan değerleri bulmamız kolay olur. sekiz dört çarpı ikidir. iki kök ikidir bu. Ee, burada kök ikili olan kaç tane vardı? Ee, şu, şu sayılar. Burada kök üç var. iki kök iki var. üç kök üç var. iki kök üç var. Kök iki ile çarparsak e, doğal sayı olmaz. O yüzden B'yi eledim. Kök beş. E, burada kök, kök beşli bir şey yok zaten. O da doğal sayı olmaz. on iki dört çarpı üçtür. iki kök üç olur. iki kök üç. Karekök üç. Burada kök üç olan kaç tane var? bir, e, iki, üç. Kök üç olan üç tane var. E, kök üçlerle kök üçleri çarparsak doğal sayı yapar. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Hemen doğruluğunu şurada kontrol edelim. E, kök iki ile çarpacağız. Kök üç ile iki kök üçü çarpacağız. iki kök üç, kök on ikiden gelen iki kök üç. E, bunu çarparsak kök üç ile kök üçten üç gelir. iki kere üç altı olur. E, iki, iki kök ikiyi çarparsak iki kök iki ile iki kök üçü çarparsak buradan e, dört kök altı gelir. Bu e, irrasyonel olan değer. E, e, üç kök üç ile üç kök üç ile iki kök üçü çarparsam iki kere üç altı, üç kere üçten dokuz olur. üç olarak çıkar. Bu da on sekiz olur. Bakın bu doğal sayı. Bu doğal sayı. Son olarak da iki kök üç ile iki kök üçü çarpacağız. Çünkü bu da kök on iki idi. iki kök üçtü. iki kök üç ile iki kök üçü çarparsak iki kere iki dört. Kök üç ile kök üçten üç gelir. dört kere üç on iki olur. bir, iki, üç tane doğal sayıyı elde ettik. Burada da bir tane irrasyonel sayı var. İşte bu ikiye üçe eklersem beş olur. ona da bire eklersem on bir olur. beş bölü on bir olarak oranı buluruz. Doğru cevap C şıkkı.